Merhaba arkadaşlar. Aşk Chase kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri esasında olan emanetin başrol olan Hayri İbrahim Ceyhan saat 4 birbirinden güzel kolları sizler için topladım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Sizde tizili içli yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.